Sizler bizim canımızsınız, evladımızsınız. Gençliğinizin şu ana kadar yaşadığınız kısmında, özellikle sınava hazırlıkla geçen şu son yılınızda fırtınalar gördüğünüzü, yaşadığınızı sanacaksınız. Ama hayatın ilerleyen süreçlerinde şu an yaşadığınızın sadece bir meltem olduğunu idrak edeceksiniz.
Erken çöken akşamlara, gece renkli sabahlara, bitmeyen ödevlere, yer değiştiren fasiküllere. Elveda Sinan abi, Bahtiyar abi, Güllü abla, kantinde sufle günü mü acaba Cennet abla, Yıldız abla? Elveda. Perşembeden başlayan cuma telaşına, izin kağıdı alma yarışına, Erdinç Hoca'ya yalvarışına elveda. Ayağınıza taş, gözünüze yaş değmesin. Elveda. 3,
Üzmesin seni.
2, 1.
Ben mesela uçarım mesela, yine de senden kaçamıyorum. Sen beni bilmezsin o kadar. Darılma bana günahlarıma.